İlk konserinizi nerede, ne zaman verdiniz?
Süryani Kadim Kilisesi vardı burada, e, Meryem Ana. Ben dedim bir konser yapacağım orada. üç dört eserden oluşan. Hatta o konsere, o konserin bir fotoğrafı var. Çok ilginç çünkü o fotoğrafta herkes var. <laughs> Siyasetçisinden tutun, Tahir Elçi de vardı bu arada. Beni izlemeye gelmiş, şaşırdım çünkü oraya gelip geldiğinden bile bile fark etmemişim ki yıllar sonra fotoğrafı gördüğüm zaman seçebildim. Aa dedim, burada Elçi var. Kızını da getirmiş yanında bu arada. O, o zamanlar çok küçük. Ee, birçok siyasetçi, e, ne bileyim Osman Kavala vardı. Yani ilginç bir şeydi benim için. Çünkü orada dönemin insanlarını görebiliyorsunuz. Öncelikle böyle bir söyleşiyi hazırladıkları için Diyarbakır Barosu'na çok teşekkür ediyorum. Bizim buralarda, e, bu bölgede çok sesliliğin dışında konservatuvarda kendi müziğinin eğitimini alması gerekir. Ama ne yazık ki bunu göremiyoruz. Bu da bir küçük eleştiri olsun. Çünkü devlet konservatuvarında siz Türk müziği eğitimi veriyorsunuz, Türk halk müziği eğitimi veriyorsunuz. Ama Kürt müziği eğitimi yok burada. Yani burada bir Kürt müziği eğitiminin konservatuvarda olması şart, yani olması gerekirdi. Opera ve bale beş tane ilde var fakat burada yok. Böyle bir şeye rastlamıyoruz. Bunun olmaması da beni üzüyor açıkçası. Doğru düzgün bir piyano bulamıyoruz konser verebilmek için. Mesela Sezai Karakoç gibi bir e, kültür ve kongre merkezinde bir kuyruklu piyanonun olması gerekirken o da yok. Evet, e, kayyum beni çağırmıştı buraya aslında konser için ama ben gelmek istemedim. Çünkü dedim ki bu bir e, halkıma karşı bir sorumsuzluk olur. Ben bunu reddediyorum, reddediyorum dedim. Fakat şöyle bir durum var. Ee, biraz adaletli olmak lazım. Yani biz şu an neredeyiz? Bir baro. Baronun işte Tahir Elçi gibi e, bir şahsiyetin adının olduğu bir salondayız şu an. Beraber sohbet ediyoruz. Biraz her şeye de bu konuda özellikle maddi bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Ben zengin miyim? Değilim. Ama yaptığım tek şey var. Kendi sanatımı bir şekilde icra etmek, halkıma ulaştırabilmek ve ben bundan mutlu oluyorum gerçekten. Burada özellikle Diyarbakır'da yapılması gereken, tabii ki ben isterdim yani burada bir e, opera akademisinin olmasını, e, bir e, ne bileyim opera kültür merkezinin olmasını, ne bileyim yani bir sürü şey yapılabilir aslında burada ama bunlar için de maddi olanak gerekiyor. Biz daha sanayi odasından bir şey alamıyoruz. <laughs> Yani siz kaldı ki biz kalkıp da işte iş adamlarına daha operayı anlatacağız. Adam diyor ki ya ben anlamıyorum ya diyor. Ama sen gidiyorsun arabesk müzikten anlıyorsun. Gidiyorsun başka işte fındık fıstık yiyorsun, affedersin. İki tek atıyorsun. Oraya beş bin on bin lira veriyorsun. Ee, ama bir Sanatçının buranın yetiş, burada yetişmiş, buradan çıkmış bir sanatçına destek olamıyorsun. Kaldı ki bir de opera binası kuracağım buraya. Bilmem kaç milyonluk şey. Ee, çok zor yani sanata ve kültüre e, değer anlayışımız çok zayıf bir kere. Özellikle iş adamlarının e, çok zayıf. Zor bir durum. İsterdim ama bir sürü öğrenci var mesela, arıyorlar beni. Eksik çok. Teknik eğitim özellikle çok az operada. Büyük şehirlerden bahsediyorum. İstanbul gibi, işte Ankara gibi. Kendisini tek tük böyle yetiştiren var. Ama dünya çapında e, hiçbirini göremiyoruz. Yoklar. Neden acaba yani?
Özgür Özel'in e, sizin elinizi öpmesi büyük bir yankı uyandırmıştı.
Evet.
Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl gelişti?
Evet, bir nezaket örneğidir diye düşünüyorum. Yani sonuçta yurt dışındasınız, konser bitiriyor, bitiyor, orkestra şefi geliyor, sizin elinizi öpüyor. Konsertmeister yanınızda, keman, ilk birinci keman konsertmeister oluyor. Teşekkür etmek için sizin elinizi öpüyor. Yani bu bir e, operada özellikle klasik batı müziğinde bir kural gibi oldu artık nezaket işi. Yani bir nezaket örneğidir o. İnanılmaz bir şekilde bu eleştirildi. İşte nasıl olur da e, bir Kürdün elini öpebilirsin. Evet, öpe, öpülebilir. Neden öpülmesin? Bir Türk'ün elini öpü, eli öpülüyorsa bir Kürdün de eli öpülmelidir. Ya da bir e, İtalyanın eli öpülüyorsa bir Almanın da eli öpülmelidir. Yani bunda ne gibi bir e, şey olabilir diyeceksiniz. Ama işte dönemin e, şeyine e, denk geldi ne yazık ki. Seçim öncesi olması, daha fazla dikkat çekmesi, işte yeni bir genel başkanın orada olması. E, yoksa benimle ilgili aslında bir saldırı değildi bu. E, bu saldırı aslında onlara yapılmış bir saldırıydı. E, ama bundan e, ben nasibimi almış oluyorum bir taraftan da. Bu beni üzdü mü? Evet, üzdü. Günlerce üzüldüm. Ama işte bir Kürt olunca işin içerisinde ne yazık ki ırkçılık tavan yapıyor. Bunu e, iyi bir şekilde kaldırdığımı düşünüyorum. E, kötü bir dönem olmasına rağmen. E, tehditler aldım, linç edildim. Yani bu öyle kolay bir şey değildi. Yani Kürt halkının özellikle bu gibi olaylarda her zaman duyarlılık göstermesi e, beni çok mutlu etti.